Baban geldi lan.
Sigara mı içiyorsun lan sen?
Baba saçmalıyorsun şu an, farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Zamanında bir tane kralın çok sevdiği bir pembe kuzusu varmış. Onun için ölüyormuş, deliriyormuş kral. Bir gün pembe kuzu kaybolmuş. Üç tane oğlu varmış. Pembe kuzuyu oğullarından daha çok seviyormuş. En büyük oğlunu çağırmış. Gel lan buraya demiş. Sikerim seni ha. Gel buraya. Demiş ki o pembe kuzuyu bulun. Öldürürüm seni demiş. Çocuk çıkmış. Her yere bakmış. Pembe kuzu yok. Gelmiş. Baba demiş pembe kuzuyu bulun. Pat! Öldürmüş. Çocuğu öldürmüş. İkinci çocuğunu da öldürmüş. Üçüncüyü de öldürmüş. Pembe kuzuyu bulamamışlar.
Ya böyle hikaye mi olur abi ya?
Tamam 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 dur bir tane daha anlatacağım, gitme. Gitme. Bir tane kadının mor maymunu varmış. Mor maymun. Onu çok severmiş.
Mor maymun mu olur abi?
Ulan pembe kuzu oluyor ya. Ona niye bir şey demiyorsun? Mor maymun da olur. Çok severmiş onu, tamam mı? Her yere götürürmüş. Bir gün trende yolculuk yaparken mor maymun kaybolmuş. Mor maymun yok. Her yeri aramışlar, treni durdurmuş. Yok. Ümidi tam kesmiş. Bir ses gelmiş çalılıkların arasında. Çalılıklara yaklaşmış. Bir bakmış pembe kuzu. Öbür hikayede değil miydi pembe kuzu?
Öbür hikayede mi?
Demek ki burada bir... Ba o bir ince var, onu çözemedim ben. Onu ayarlarız ama sen yabancı değilsin. Sen... Hadi Allah'a emanet, kaçtım ben. Zamanın birinde maymun kendini ejderhaya kuruyor. Deli oluyor ejderhaya, onu indirecek. Tahtını bitirmek istiyor. Bir gün muzunu alıyor, rakısını alıyor, ağaca uzanıyor. Goril geliyor. Maymun kardeş sen ne yapıyorsun diyor. O ejderhanın diyor anasını sikeceğim diyor. Tahtına oturacağım diyor.
Bilenmiş öyle.
Bilenmiş, kafayı yemiş. Goril gidiyor, diyor ki aman ha diyor, bak dikkat et diyor ya falan. Neyse ondan sonra bir tane dinozor geliyor böyle zıplaya zıplaya. Maymun kardeş sen ne yapıyorsun diyor. O diyor ejderhanın diyor içinden geçeceğim diyor. Bizi diyor maymun etti diyor. Bak bizi maymun o kadar kıl kapmış.
O kadar kıl kapmış ha.
Sonra dinozor gidiyor ya bir git işine diyor, tamam mı? Neyse. Herkes ejderhanına gidip bu olayı anlatıyor. Diyor ki ispiyonluyor.
İspiyonluyorlar.
Diyor ki ejderha bak maymun seni hani şş, kendine gel. Ejderha hiçbir şey olmamış gibi maymunun yanına geliyor. Selamun aleyküm diyor. Bak selamun aleyküm diyor, düşün yani.
Allah Allah.
Maymun kardeş diyor, sen diyor benim hakkımda öyle böyle konuşuyor musun diyor. Maymun diyor ki abi saçmalama diyor, ben diyor işimde gücümdeyim diyor, rakımı içip diyor sağa sola kamçı konuşuyor.
Sonra ejderha.
Maymunun anası amına koymuş.
Abi bam bam.
O gün bugün bilmiyorum.
Türk, Türk yok bu sefer.
Bilmiyorum, haber alamadım.
Ben kaçıyorum.
Arar ararım. Bir tavşan ormanda deli gibi koşuyor. Böyle koşarken sağda esrar saran bir fil görüyor. Fil kardeş yapma diyor. Bu sağlığına çok zararlı. Hadi gel spor yapalım diyor. Sonra fili alıyor, yola koyuyorlar, spor yapıyorlar. Tam böyle koşarken bir tane böyle zürafa. Tam böyle kokain çekmeye çalışırken hop diyor. Şşş, zürafa kardeş diyor. Yapma diyor. Sağlığın diyor senin her şeyden çok önemli diyor. Yapma diyor. Hadi gel diyor koşalım diyor. Dağlarda bayırlarda koşalım diyor. Zürafa tavşan koşmaya başlıyorlar, tamam mı? Tam böyle koşarken ağacın üzerinde tam böyle eroini damardan enjekte etmeye çalışan aslanı görüyor. Aslan diyor sakın onu elinden bırak diyor. Hadi gel diyor şey yapalım. Ee, spor yapalım, fitness yapalım diyor.
Spor yapalım.
Aslan geliyor tavşana. Seni amına kodum bir koyuyor tokadı.
Niye?
Zürafa ile fil böyle yapıyor. Aslan kardeş ne yaptın sen, niye vuruyorsun diyor. Ya <laughs> aslan, aslan böyle yapıyor. Bu amına kodum çocuğu diyor hapı atıp atıp diyor bizi koşturuyor ormanda diyor.
Türk gelmemiş mi sonunda?
Türk yok. Ejderhayla anasını. <laughs> Aa yine geçti.
Ne oldu?
Aa yine geçti.
Kim?
Her sabah kesiştiğim kız.
Sarışın mı?
Abi iki haftadır nasıl kesiyor biliyor musun? Aman Allah'ım ya, aman Allah'ım ya. Böyle var ya cayır cayır. Burada esnaflar bana sıcak su döküyor Gökhan. Şş, şş, sakin ol diyor.
Güzel kız ama. Harbi güzel kız.
Güzel kız. Gü Aha geldi, dükkana girdi. Geldi. Merhaba, hoş hoş geldin.
Merhaba. Hoş buldum.
Merhaba.
Cengiz, seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Gö Gökhan diyecekti, Gökhan. Gökhan, Ce Cengiz o, Gökhan ben.
Gökhan. Gökhan ben ben Cengiz.
Cengiz. Cengiz, senden çok hoşlanıyorum.
Allah belanızı versin be. Allah belanızı versin be.
Benim benim niye veriyor lan?
Yok terbiyesiz. Reddeder misin şimdi? Lütfen şimdi.
Vallahi.
Kankan, ben senin kankan değil miyim? Reddet. Lütfen şimdi. Reddet.
Hanımefendi yap, yapabileceğim bir şey yok.
Reddet.
Benim kankam seni reddetti. Benim kankam seni reddetti. Ondan hiçbir şekilde hoşlanamaz. Hiçbir şekilde hoşlanamaz. Ama akşam bir şeyler içebiliriz istersen.
Allah belanı versin.
Benim neden Allah belamı veriyor? Benim neden Allah belamı veriyor?
Bildiğin Allah belanı versin gitti ya. Bana bak bana. Zamanın birinde Rapunzel diye bir tane prenses var. Böyle uzun saçları var, upuzun. Babası bir gün bir kırıyor kafayı. Lan sen diyor bu saçlarını niye kestirmiyorsun? Ben sana paramı vermiyorum diyor. Kuzum kızı beni sinirlendirme diyor. Kapatıyor kule. Rapunzel'i kilitliyor kule. Bunlarda da para ver ha. Babası kral mıymış neymiş. Tamam mı? Rapunzel çıkamıyor. Sorti, Reina her şeyden mahrum. Kulede yaşıyor. Sonra bir gün Rapunzel'in manitası var. Tamam mı? Manitası var. Çocuk kafayı kırıyor. Rapunzel'i göremiyor. Basıyor gidiyor şeye kuleye. Böyle yapıyor. Rapunzel. Şşt. Yok. Rapunzel duymuyor. Onun kudum yukarısı. Taşı bir koyuyor, cam iniyor aşağı falan. Rapunzel bir gülüyor. Ne taş atıyorsun lan diyor. Kudum çocuğu babam içeride diyor falan. Sonra seni kurtarmaya geldim diyor. Şey diyor ki Rapunzel nasıl kurtaracaksın beni diyor. Saçlarını sal diyor aşağı. Rapunzel yapıyor. <laughs> Beni sikeyim aşağı nasıl ineceğiz diyor. Hani kız saçlarını aşağı atacak ama aşağı nasıl inecek kız? Anladın? Evet.
Bak bir fıkra var. Bir fıkra var. Bir şey söyleme, ben fıkrayı anlatayım bir dakika. Amerikalı bir boksör var. Adamı yıkamıyorlar. ikiye beş çok sağlam herif. Dört tane adam tutuyorlar adamı yıkmak için. Rus, Alman, İtalyan, Türk. Bak olayı izle şimdi. Rus çıkıyor Amerikalı'nın karşısına. Amerikalı bir koyuyor. Rus patates. Yerde. Kan revan içinde. Alman geliyor. Amerikalı bir, iki, üç, dört. Alman da yerde. Patates. Alıyorlar götürüyorlar. İtalyan geliyor. Amerikalı birinci round, ikinci round, üç, dört. İtalyan patates. O da patates. O da patates çıkıyor. Alıyorlar götürüyorlar. Kim geliyor? Türk geliyor. Amerikalı birinci round, iki, üç, beş, sekiz bir koyuyor Türkiye. Türk yerde.
Amerikalı çok iyiymiş. Siktir lan. Amına koyayım, Amerikalıymış. Ben
Zamanın birinde bir tane prenses ormanda böyle ne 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 gezerken bir tane ejderha görüyor. Alıyor bunu şatoya götürüyor. Seviyor meviyor bunu, yıkıyor, giydiriyor, giydiriyor. Babası geliyor. Bu ne lan diyor burada. Baba diyor benim ejderham, dokunma diyor. Tamam diyor. Ejderha bir gün geçiyor, iki gün geçiyor. Şatonun anası yıkıyor. İçinden geçiyor şatonun. Yıkıyor, yakıyor her yeri. Babası deliriyor. Kral askerlerini çağırıyor. Alın götürün bunu diyor. İstemiyorum diyor. Kız ağlıyor, zırlıyor. Vuruyor tekneye, sus lan diyor. S**me lan, burası benim diyor. Sonra askerler götürüyor. Ejderha yine geliyor. Kral emrediyor. Bu sefer şövalyeleri çağırıyor. Bu ejderhayı götürün, istemiyorum diyor. Kız yine geliyor. Baba ne olur diyor. Ağzını yüzünü kırık mı bana diyor falan. Şövalyeler götürüyor. Ulan şövalyeler geri dönmeden ejderha yine geliyor. Kral çıldırıyor. Sizin yapacağınız işin buna koyayım diyor. Alıyor ejderhayı. Diyarlar geçiyor, çöller geçiyor, okyanuslar geçiyor. Ejderhayı bırakıyor orada. Sonra kızına telefon açıyor. Kızım diyor, ejderha nerede diyor. Kız diyor ki baba burada diyor. Onu telefona versene. Amına koydum diyor. Ben kayboldum diyor.
İyi de o, o zaman da telefonla alaka?
Ejderhaya inanıyorsun da telefonun olmadığına mı inanmıyorsun ya? Ama <laughs> kral kaybolmuş.
Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara, doksan dokuz yarım var, sen açtırdın yüzü yara. Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara, doksan dokuz yarım var, sen açtırdın yüzü yara. Uyanman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesildi seni sevdiğim zaman. Uyanman aman aman, burası Adıyaman.
Avcının biri bir gün ormanda gezerken bir tane ejderha görüyor. Çıkarıyor silahını pat! Bir tane kurşunu var, vuruyor, ıskalıyor. Vuramıyor. Ejderhanın bacağından sürüyor gidiyor. Ejderha adamın peşine bir veriyor. Bir yakalıyor adamı. Böyle yapıyor, ensesinden tutuyor. Ya canını ya götünü diyor, tamam mı? Adam canını mı verecek? Mecbur veriyor. <laughs> Tamam mı? Sonra eve gidiyor. Adam ağlıyor. Zır, değişiyor yani, adam tribe giriyor. Beş tane kurşun koyuyor silahına. Çıkıyor tekrar ejderhayı bulmak için. Ejderhayı bir görüyor. Pat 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 pat. Beş tane sıktım değil mi şu an? Yine ıskalıyor. Yine vuramıyor, tamam mı? Sonra ejderha yine adamın peşine veriyor. Ejderha adamı bir yakalıyor. Ensesinden bir tutuyor. Diyor ki ya canını ya aynısından. Adam diyor ki yine hani mecbur. <laughs> Adam veriyor. Adam eve gidiyor. İntihar eşiğine falan geliyor. Psikolojisi bozuluyor adamın. Bu sefer dokuz tane kurşun koyuyor şeye. Silahına. Çıkıyor ejderha. Pat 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 dokuz hepsini saydırıyor. Yine vuramıyor. Ejderha bir veriyor onun peşine. Ormanda kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Bir tutuyor bunu yakasından. Oğlum diyor sen avcı mısın <laughs> ibne misin?
Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah Ahmet'im, görüşürüz.
Hadi kendine.
Çok sağ olun.
Ara lan o çocuğu. Ara beni delirtmesin, dilemandan çıkartmasın lan.
Kim o ya? No?
Ara o çocuğu. O çocuğu ara.
Ne oldu kim o Gökhan?
Onu duvardan duvara vururum, beni sinirlendirmeyin ha.
Ne oldu kim o ya?
Biraz önce bu aradı ya.
He?
Çocuğu tehdit ediyor. Kim?
Psikopat evet.
Kim psikopat lan?
Cezaevinden çocuk yeni çıktı.
Ulan istediği kadar çıksın lan. Benim kaç tane park cezam var lan?
Dört.
Ödedim mi?
Ödemedim.
Ödemedim. Beni sinirlendirmeyin lan.
Ne diyorsun sen ya?
Ödemedim hiçbir park cezamı. Adamı delirtmeyin ha.
Ya hadi Melis geç kaldık Allah'ım yarabbim.
Geldim, ne bağırıyorsun insanların içinde?
Kimin içinde bağırıyorum? Kimin içinde bağır? Yürü ya. Yürü gözünü seveyim geç kaldık ya.
Gökhan artık sen beni beğenmiyorsun.
Ya nereden çıkartıyorsun Melis beni? Ha?
Gökhan farkında mısın, artık yüzüme bakmıyorsun.
Ya saçmalama.
Aha estetik.
Ne? Yüzüne mi bakmıyorum? Sen bir gelsene benimle Allah.
Gereğini yapacağız. Siz dışarı çıkabilirsiniz.
Tamam, dışarıda bekliyorum. İncitmeyin onu lütfen.
Merak etmeyin, bize emanet.
Tamam. Kolay gelsin. Oo. Oo my. Elimi tutsana ya yavrum.
Ya nereye? Ne, ne yapıyorsun ya? Lan.
Abi pardon. Abi çok kusura bakma, özür dilerim.
Abisinin koskoca yolda yürüyemiyor musun lan sen?
Abi haklısın, kafam biraz dalgın da kusura bakma.
Bizim kafamız dalgın değil mi oğlum?
Abi tamam, özür dilerim.
Lan yürü git, belanı benden bulma.
Lan yanlışlıkla oldu diyoruz, anlamıyor musun?
Oğlum insanlar içinde bağırma lan bana.
Oğlum bak, sana yanlışlıkla oldu diyoruz, benim canımı sıkma bak.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin?
Bak bak ama var ya, sana yanlışlıkla oldu diyoruz.
Terbiyesiz. Sana bir şey diyeyim mi? Vururum. Bak vururum. Çok kötü yaparım seni. Git buradan.
Yandın. Yandın, benim canımı sıkma bak.
Akıllı ol. Bir daha görmeyeceğim seni buralarda.
Abi çay vereyim mi?
Teşekkürler.
O ne oğlum?
Oğlum dört liraya çay mı olur? Evde demledim getirdim.
Baba!
Ne var lan?
Abimi evlendirdin, benim de şeyim var.
Neyin var?
Kalbim var baba.
Ee?
İstiyorum onu, seviyorum lan.
Oğlum daha senin yaşın küçük, geri zekalı.
Daha önce ben ona pindim.
Ne?
Pindim.
Bindin mi?
Evet, pindim.
Pindin mi? O zaman kalk. Hadi isteyeceğiz.
Kalk, kalk.
Kaldırsana yaş, yaşlı. Kalk! Sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın izni peygamber kavliyle buna şunu istiyoruz yani.
<laughs> Baba tepki vermiyor. Böyle bakıyor baba. Böyle, bu ne? Kaçırırım.
Kaçır lan. Aslan oğlum kaç.
Amerikalılar bir tane uçak yapıyorlar. Dört motoru patlasa dahi sağ salim yere düşebilecek derecede bir uçak. Lansman oluyor, uçuş gerçekleşiyor. Medya, bütün ağır abiler falan oluyor. Herkes o uçakta. Birinci motor patlıyor. Pilot diyor ki sıkıntı yok. Bu Amerikan teknolojisidir. İkinci motor patlıyor. Pilot diyor ki şşş, ben varım burada. Üç, dört patlıyor. Laf laf. Motorlar patlıyor. Amerikan teknolojisi uçak sağ salim iniş gerçekleştiriyor. Herkes alkışlıyor falan. Ondan sonra bizim Türkler diyor ki ulan biz de bu teknolojiyi kullanarak yapabiliriz. Sonra uçağın aynısını yapıyorlar. Pıf diye. Uçak havalanıyor yine. Lansman oluyor. Bütün medya falan orada. Birinci motor patlıyor. Diyor ki pilot şşş, arkadaşlar bu bir Türk teknolojisidir. Sıkıntı yapmayın, ben buradayım. İkinci motor patlıyor. Arkadaşlar diyor şşş, bu bir Türk teknolojisidir. Bak üstüne basa basa bak. Bak. Üç, dört pıf, pıf, patlıyor. Pilot açıklama yapıyor. Bu bir Türk teknolojisidir. Kesinlikle panik yapmıyorsunuz. Benim dediğimi tekrarlıyorsunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü.